Konuşacağız biraz sonra mazot fiyatlarını, tüp gaz fiyatlarını. Bakalım göreceğiz ne olmuş. Ne olmuş? Yani seçimden sonra ya seç, seçimden sonra seçimden sonra ülkede beş yüz lira basılacak ya.
Bilal Erdoğan ticaret ticaret üzerinden tehdit etti İsrail'i ama
Başka çare yok. Banknot beş yüz lira geliyor.
Öyle, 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 öyle.
Bunu konuşacağız. Bakalım onun üzerine Anıtkabir'in Atatürk'ün fotoğrafını koyabilecek misiniz? Koymayın. İtiraz ederim. Yapmayın. Bir şeyin bulsunlar, koysunlar. Bunları konuşacağız. Yani biz bizim olduk yine seçim dönemine girdik. Bayrak, din, iman hepsi aynen gidiyor. Aynı şey, film, aynı vizyon devam edecek. Şimdi şu meseleye bakıyorsunuz. Bu mesele bizim bunlara asla cesaret vermememiz lazım. Hukuk devleti olmanın gereğini yerli yabancı herkese, ki oradaki bu insanlar Türk vatandaşları. Ya yabancı olsalar ne olacak ya? Bu ülkenin bu ülkenin hukuk devletinin koruması, kollaması altındalar.
Hiç, hiç. Hayır canım, tabii ki. Tabii ki, tabii, tabii, tabii.
Ya, yabancı olsa ne olur, Türk olsa ne olur, ne, ne olacak ya?
Tabii hiç.
Burası hukuk devleti. Burada akşam hukuk devletiyle yatıp da sabah kanun veya polis devletiyle kalkamazsın. Bu ülkenin özelliği öyle olmalı. Dolayısıyla bunlardan cesaret alınacak bir takım hareketler devam edebilir, olabilir.
Olabilir.
Buna karşı istihbarat çok tedbirli olmalı. Polis, jandarma çok tedbirli olmalı. Yani bu kilise ardından o şey Diyarbakır Ramazan o, o, o hafif bir olay mı?
Ramazan, Diyarbakır Ramazan. Onu ben anlatmak istiyorum.
Ya öyle, öyle bir hafif bir olay mı?
Çok önemli bir olay, çok kritik bir olay.
Çok çok önemli bir yani şey, şehrin göbeğinde bu delik deşik bıçaklanmak neyin nesi ya?
Çok kritik bir olay.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
ülke Teksas'a döndü.
Böyle bir şey olabilir mi? Bu asayiş sağlayacaksın. Bunların hepsi insanları rahatsız eder, korkutur, puslu havadır, rahatsız eder. Dolayısıyla benim şu mesele, umarım kimsenin burnu, en önemli mesele o. Ama tekrarını engellemek için siyaset başta sorumlu almak suretiyle bu tür hadiselere cesaret verici hiçbir şey ve istihbaratta çok iyi çalışmak suretiyle bu tür eylemleri bir defa baştan önlemeli. Olduktan sonra onları yakalayıp cezalandırmak değil. Baştan önleyeceğiz ve buranın demokratik, sosyal hukuk devleti olduğunu cümle aleme bizim anlatmamız, söylememiz lazım. Bitti bu kadar.
Peki şimdi İsmail, e, bu konuda tabii gözümüz kulağımız olacak. Bu rehineye ilişkin bir, rehinelere ilişkin bir gelişim olduğu takdirde Kocaeli'de, Gebze'de zaten Nedim orada, o tarafa döneceğiz tabii ki ama e, sen o notu aktar, peşine de Ramazan Hoca'nın, e, Ramazan Hoca olarak bilinen Ramazan Pişkin hayatını kaybetti, tutuklan, gözaltına alındı.
Bir, bir, bir önemli notu aktarmak istiyorum. Şimdi bana anlatacağım.
Katil zanlısı da sen de sanıyorum bugün onun çay ocağındaydın.
Gittim.
Onu da e, dinleyelim senden.
Şimdi az önce bana eski Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı e, Celal Doğan mesaj attı. E, Celal Doğan e, bin dokuz yüz yetmişli yıllarda e, Deniz Gezmiş'in lideri olduğu e, Türkiye Halk Kurtuluş Ordusu'nun e, üyesi ya da sempatizanlar arasında yer alıyordu ve o kuşağın devrimci gençleri e, Filistin'e giderek savaşmışlardı ve bunlardan bir kısmı e, Filistin'de İsrail saldırısı sonucu hayatını kaybetmişti. Bana az önce mesaj attı. Dedi, diyor ki sevgili İsmail, Filistin'e gençlerimiz yetmişli yıllarda gitmiş. E, çoğu orada savaşarak ölmüşlerdir. Ülke içinde caka satarak Filistin davasına gölge düşürmemişlerdir. Sevgilerim.
Yeterli değil mi?
Ben kimseye bak, ben kimseye herhangi bir ülkeye gidip savaşmalarını tavsiye etmem. Bu benim işim değil. Bir eylem yöntemi de önermem. Bu bana düşmez. Ama kardeşim, İsrail'e karşı çıkmak, Filistin'e destek vermek istiyor musun? O halde bunun gereğini git Filistin'de yap. Ya da e, İsrail'e ve İsrail'e etkili siyasal yollarla itiraz et. Sen İsrail'i cezalandıracağım diye kendi tornacını esir alamazsın. Sen Filistin'e destek vereceğim diye kafede oturan gence üzerine kurşun yağdıramazsın.
İsmail kardeşim ya
Bu arada o görüntüler canlı geliyor ekrandan. Ee, onu da hatırlatalım izleyicilerimize. Tabii ki fabrikanın girişindeki o sokaklar kapatıldı saat on beş itibariyle polis tarafından. Vatandaşın giriş çıkışı e, engelleniyor. Çünkü rehineler hala içeride. Dolayısıyla e, giriş çıkışlar kontrol altında. Sıcak görüntüler geliyor, canlı görüntüler geliyor. Onu da buradan izleyicilerimize hatırlatalım. Hocam bir şey söylüyordunuz.
e, sermaye korkaktır, ürkektir. Yani ülkenin hakikaten kıt kaynakları var. İstihdama ihtiyacı var. Yapmayın, etmeyin, eylemeyin. Bu mesajlar böyle verilmez.
Evet.
Vallahi billahi mesajların verileceği yer belli. Kürecik. Bak söylüyorum. İncirlik. Söylüyorum. E, gidersin konsoloslukların, elçiliklerin önü.
Hocam zaten yapıyorlar.
Ya onu yapacaksın.
Mesela sol sosyalist gençler Kürecik'in, İncil'in önünde eylem yapıyorlar. Ya bir gün olsun sol sosyalist gençlerin gidip bir tamirhaneyi basıp İsrail'e ceza vereceğim diye işçi alıkoyduğunu gördün mü? Niye hep
Tabii.
Başka bir şey söyleyeyim.
bunlar yapıyor ya?
Geçen gün bir alışveriş merkezinin önünde yine bir protesto elektrik santralleriyle ilgili.
Hı. Hı.
E, anladığım kadarıyla İsrail ortaklığı.
Evet.
Hop sen o gençleri aldın götürdün gözaltında.
Aha.
Niye onları götürüyorsun kardeşim?
Yasal hakkı, yasal hakkı.
Niye onları götürüyorsun?
Ne var onda?
O zaman Galata Köprüsü'nün üzerinde toplananlar ne yaptı?
Tabii. Evet.
Ben anlamıyorum hakikaten.
Yo, yasal demokratik bir hak.
Çifte standartı anlamıyorum.
Tabii. E solcu olunca böyle hocam.
Ne, ne oluyor yani?
Böyle işte, böyle, böyle, böyle.
Şimdi anlayamıyorum ben.
Solcu olunca efendim en demok basın, en demokratik hakkı olan, gücün anayasada olan ba, e, işte basın açıklaması hakkına bile terör eylemi muamelesi yapıyorsun. Adam burada kalkmış e, efendim mesela İsrail Büyükelçinin önünde polis taşlıyor. Neredeyse kahraman muamelesi görecek. Neyse.